Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle birlikte sonoyuncu Titanyum'da elli tane wither keseceğiz ve sıralamaya girmeye çalışacağız. Şimdi ilk öncelikle ben T'ye basıp şuradan bir stats yazacağım. Ona garip garip sesler geliyor ki de.
Koyayım. Sen bize iş mi koyuyorsun lan?
Neyse. Şimdi burada wither öldürmede zaten benim altıda altı puanım vardı. elli tane de şimdi keseceğiz. Toplam elli altı puanım olacak ve yirminci olacağım. İlk yirmiye gireceğiz yani. İleride belki bunu ilerletirim. Bir dahaki videolarda yüz yüz elli tane wither keserim. Gördüğünüz gibi wither kafalarım burada hazır. Ruh kumlarını da hazırladım. Direkt işte crafting table ve cam da aldım yanıma, craft ederiz diye. Şimdi o zaman şuradan içeri girip fazla uzatmadan videoya başlayalım. Arkadaşlar bu arada eğer toplu fener alacaksanız bana oyunda özelden yazarsınız. Çoğu zaman akşamları oyuna giriyorum ama gün içinde girdiğimde oluyor veya Discord sunucularımın linkleri aşağıda var. Oradan gelip bana yazarsanız sevinirim çünkü toplu artık hani fener satacağım. Elimde bir sürü fener olacak. Şurada ilk önce bir güç içelim. Hadi bakalım bismillah deyip şunu da koyalım şöyle ve ilk videomuzu keserek başlayalım. Fener tanesi doksan K'dan satacağım. Pazarlığı açığım, haberiniz olsun. Hani toplu alacak arkadaşlar. Tekli alacaklar da gelsin. Lan oğlum. Çok vuruyorsun sen bana. Şunu da alalım ilk başta, güzel. Obsidian'i ver oradan bana. Abi tek sıkıntı bu, habire obsidian'i patlatıp duracak. Neyse ki Allah'tan buraya gelmeden önce bir iki iki buçuk stack kazmıştım. Şöyle ikinciyi de koydum. Haydi oğlum sen de patla. Bak tip tip bakıyor bir de bana. Gel şimdi buraya. Güzel. Aldım değil mi? Almışım. Burada eğer çekmemi istediğiniz bir içerik varsa yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Ki ben de hani içerik bulmakta zorlanıyorum. Ne yapacağım, ne edeceğim, o konu hakkında iyi bir fikrim olur. Şunu şöyle içip bir atacağım. Tamam. Hadi gel abi. Üçüncüyü de keseceğiz şimdi. Çok patlatma lütfen. Ulan iyi ki çok patlatma dedik ya.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Lan delirttin lan ben!
Şimdi bu kaçar maçar, ben bir yaylı ok da aldım o yüzden. Şunların yerini bir değiştirdim de güzel. Şimdi şuradan bir güç iksiri içelim. Çok. Gel bakalım sen de. Git biraz uzakta patla.
Kaçma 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 kaçma, gel buraya. Güzel. Ulan sen nasıl bir yaratıksın ya? Adam obsidiyenin içinden geçiyor ya.
İçinden geçeceğim. İçinden geçeceğim.
Oo, dört tane kesmişiz. Güzel. Geriye kaldı kırk altı tane. Tamamdır abi. Az gitti, çoğu kaldı. Ulan Allah'ım manyağı. Kaçma gel. Arkadaşlar burada normalde siz wither keseceksiniz. Siyah cam olmadan, yani siyah cam kara böyle kazmanız olmadan bu kadar obsidyen kazmanızı tavsiye etmem. Lan sen de patla artık ha. Ay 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 ay. Tam da istemediğim şey oldu ya. Gel buraya. İn aşağı. O bir saniye öldürüyor beni. Dur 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 dur. Kaç abi. Şş, dur dur dur. Öldürme öldürme. Aman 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 aman. Bu sıkıntı ya. Bu uza... Ha, ha, gel. Buradayım bak, gel. İn aşağı. Lan bu can da rejenliyor. Gel. Sakın öldürme beni ya. Bu zorladı.
Zoru severim, imkansız zaman alır.
Arkadaşlar ben kalan Wither'ları da kesip geldim. Çünkü hani kalanı da koysaydım gerçekten de bayağı uzun bir video olurdu. Şimdi bakalım. Stats yazdık kaçıncı olduğumuzda. Wither öldürmede ilk öncelikle elli altı puanımız var. Sıramızda yirminci. Çok güzel abi. Şurada da gözüküyorum ama nedense burada puanım elli beş. Burada elli altı gözüküyor. Bunun bö-, neden böyle olduğunu ben anlamadım. Bilen varsa yorumlar kısmına yazarsa sevinirim. Yani niye burada elli altı, burada niye elli beş? Merak ettim açıkçası. Neyse. Birinci de maşallah iki yüz seksen üç wither kesmiş. En azından ilk yirmiye girdik abi. Bu da bir şeydir. Ben şimdi bu deniz yıldızlarını, pardon ne deniz yıldızı? Bu nether yıldızlarını fenere çevirip satacağım. Eğer toplu alıcı varsa dediğim gibi Discord sunucumun linki açıklamalarda var. Oradan gelip bana ulaşabilirsiniz. Sizinle şöyle bir güzel fiyat pazarlığı yaparız. Ben size direkt bunu fenere dönüştürüp satarım. Neyse, ka-, kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. O zaman hadi bakalım, görüşmek üzere ve bay bay.